Merhaba arkadaşlar. Ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem bereket, nasip, kısmetin açılması için yapılacak olan bir işlemdir. Nokta koyduğum yerlere isminizi, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazın. Daha sonra bu kağıdı evinizde bir yerde saklayın. 25 günlük, 30 günlük bir süreçte birçok şeyin olumlu gideceğini göreceksinizdir. Bu kağıdı bilgisayar ekranından çıktı olarak almanız yeterlidir. Ayrıntılı bir bakım yaptırmak isterseniz ya da çalışma yaptırmak isterseniz bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.
Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem üzerinize yapılmış, eşiniz olan yani karı koca üzerine yapılmış olan büyüyü bozmak için yapılan bir işlemdir. Buraya adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazınız. Daha sonra bu kağıdı evinizde yatak odanızda yüksek bir yerde saklayın ve 20-25 günlük bir süreçte her şeyin düzeldiğini göreceksinizdir. Bu kağıdın ekran görüntüsünü alın. Daha sonra bilgisayar çıktısını alın. Ve ayrıntılı bilgi almak isterseniz bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.